Hayırdır lan? Oldu lan. İnşallah bir daha kapanmaz kayıt ya. Şu an kadar Slenderman'i görmedi. Ay riske! Kaç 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 kaç. Allah belanı versin, görmedi. Yemin ederim görmedi. Gel! Ananı sikeyim. Pisirim arkadaşlar, bugün size ben gördüğünüz gibi. Ya bir sus sus sus. Ya başlayacağım ya. Bok yiyenler ya. Susmuyorlar, mahalledekiler ayrı, bunlar ayrı susmuyor ya. Bendik. Koşma da 3 saniye 5 saniye olsa var ya bitirmiş. Ne ara 5 dakika oldu amına koyayım, daha yeni başladım ya. Sikerim anasını. Evet evet evet, ver pası ver pas. Ya götüne sikeyim senin ya. Bak hala faul diyor. Hala faul diyor ya. Abi delireceğim ya. Hala faul diyor. Pezevenge bak, dal dal. Lan boş! Açıl kaleci! Adamsın sen! Kalene git! Ya senin ananı avradını. <laughs> Abi sinir. <laughs> Abi sen ekran, ondan korkuyorum ben. Sen kimsin lan? Normalde buralar boş olması lazım. Buraların boş olması lazım. Üçü de burada yani. Ben bundan niye korkayım ki? Şu an ses çok fazla geliyor size. Ya abi kimse yok ki. Bu kim lan?